Anayasa Mahkemesi'ne gönderecek.
Evet, bu konuyla ilgili sıcak bir de gelişme var. Sevgili izleyenler, H S Y K'da yasanın yürürlüğe girmesiyle görevden alınan iki yüz yetmiş kişiden iki yüz otuz sekizi yeniden görevlendirildi. Liderler seçim meydanında mesajlarını verirken diğer partililer de kendi memleketlerinde seçim çalışmalarına devam ediyor. O isimlerden biri de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Gaziantep Milletvekili Hüseyin Çelik. Hüseyin Çelik memleketi Gaziantep'te Star Haber Müdürü Fatma Çözen'in de yanında. Şimdi sözü kendilerine aktaracağız. Fatma, gündem yoğun, sizi dinliyoruz.
Gündem yoğun, yerel seçimler kadar genel siyasetteki gelişmeler, hatta onun da önüne geçiyor genel siyasetteki gelişmeler. Biz de son gelişmeleri AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'e soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler. Siz de Antep'e hoş geldiniz.
Öncelikle teşekkür ederiz. Öncelikle on yedi Aralık operasyonuyla başlayalım. Operasyonda dün tahliyeler yaşandı biliyorsunuz. Ee, özellikle şu yönde bir eleştiri var. Bu tahliyeler soruşturmanın önü kapatılır mı, üstü kapatılır mı e, endişesini daha da derinleştirdi. Hem tahliyeleri hem de bu endişeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Sayın Çözen, tutuklananları biz tutuklamadık. Dolayısıyla tahliyeleri de biz ta tahliye olanları da biz tahliye etmedik. Şimdi yirmi sekiz Şubat davasında tutuklu bir tek kişi bile kalmadı. Şimdi yirmi sekiz Şubat tutuklularını biz mi tutukladık? Eğer biz tutukladıysak biz mi tahliye ettik onları? Şimdi bizim başından beri tavrımız şudur. Hukuk sisteminde, yargı sisteminde tutukluluk istisnai olmalı. Tutuksuz yargılanma esas olmalı. Eğer suçluların delilleri karartma veya yok etme, kaçıp gitme, bir şekilde başka türlü suçlara bulaşmak gibi bir e, ağır şüphe yoksa, tabii bunun başka şartları da var. Mahkemeler genellikle tahliye verirler. Dolayısıyla mahkemenin vermiş olduğu bir karardır. Bunlar tahliye olmuşlardır, beraat etmemişlerdir. Yargılama devam ediyor. Yargı bu konudaki son sözünü söyleyinceye kadar onlara suçlu muamelesi de yapmak, yüzde yüz suçsuz muamelesi yapmak da doğru değildir. Kimse kendini yargının yerine koymaz.
Ama efendim hakimler değiştirildi, savcılar değiştirildi, emniyette bir takım isimler değiştirildi. Hani tüm bunlar üst üste geldiğinde bu algının oluşması sizce e, haklı değil mi?
Sayın Çözen, Sayın Çözen diyorlar ki nöbetçi mahkeme kararı. İyi de sen nöbetçi hekime gidip, nöbetçi doktoruna gidip tedavi olduğu zaman ya olur mu beni nöbetçi doktor tedavi etti sayılmaz diyor musun hiçbir zaman? Böyle bir mantık var mı kardeşim? Sonuçta mahkeme mahkeme o diğeri hakimdi de bu hakim değil miydi? Hatta daha söyleyeyim sana, bir savcı eğer hukuku, yargıyı, siyaseti yeniden yapılandırma, şekillendirmenin bir aracı, bir manipülasyon aracı olarak kullanıyorsa o daha sıkıntılı değil mi? Nitekim o atamaları yapan H S Y K'dır sonuçta. Kaldı ki bugün kanunu çıkan H S Y K değil.
Eski şekliyle H S Y K'dır ve oradaki o yapıyı da çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tartışma çok hamur götürür. Birileri bundan hoşnut olur, birileri olmaz ama e, bu davaları kapatma, örtme şeklinde bu yorumlanmamalı. Yargı süreci devam ediyor.
Efendim burada yaptığınız konuşmada da on yedi Aralık e, operasyonun ve bu sürecin aslında Cumhurbaşkanlığı seçimlerini etkilemek için yapıldığını söylediniz. Bunun altında ne var? Neye dayandırıyorsunuz bu tezinizi?
Sayın Çözen, AK Parti meydanlarda yenemeyenler, AK Parti seçim sandıklarında yenemeyenler, demokratik usul ve esaslar çerçevesinde demokratik rekabetle yenemeyenler nelere sarıldılar bunu görüyorsunuz. on yedi Aralık'ı yapanlar aslında muhalefetin değirmenine su taşıdılar. on yedi Aralık'tan beri C H P Genel Başkanı'nın on yedi Aralık'tan sonraki gelişmelerin dışında söylediği bir söz var mı? Eğer bu olmasaydı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu meydanlarda Allah aşkına ne söyleyecekti? Hadi Sayın Bahçeli çözüm sürecinden yola çıkarak yine bizi ihanette, hiyanetle suçlayacaktı. Türkiye'yi böldüler diyecekti. Terör örgütüyle işbirliği yapıyor diyecekti. Yapıyorlar diyecekti. Kemal Kılıçdaroğlu ne söyleyecekti? Dolayısıyla bu aslında, sayın, dikkat edin, Sayın Başbakan'a yönelik çok ciddi bir itibarsızlaştırma aslında operasyonu yapılıyor. Psikolojik bir har yap, yapılıyor ve bir, bir algı yönetimi işin, işin devresinde. Ee, sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi değil, onun hemen sonrasında genel seçimler var. Ee, AK Parti'de işte üç dönem şartı da var. Zaten ustalar gidiyor ee, ve tam da sırasıdır. İşte genel başkana yönelik de şöyle şöyle yıpratmalar yapalım. Belki biz AK Parti'den kurtuluruz diyorlar. Ama şunun, şundan emin olsunlar. AK Parti milletin gönlündeki partidir, halkın kurduğu partidir. Ve halk AK Parti git demeden onların AK Parti'yi götürmeye ve göndermeye kimsenin gücü yetmeyecektir.
Peki efendim buradan yola çıkarsak Sayın Başbakan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine aday olacak mı ve bu üç dönem kuralı aynen kalacak mı? Herkes değişebileceğinden söz ediyor.
Sayın Başbakan'ın Cumhurbaşkanlığına aday olup olmayacağına önce kendisi karar verecek. Bugüne kadar biz bu konuyu kendisiyle de oturup heyetler halinde de görüşmüş değiliz. Ama zikredilen, sözü edilen adaylardan, e, yani en güçlü adaylardan birisi olduğu herkes tarafından biliniyor. Ama o gün geldiği zaman bu oturulup konuşulup karar verilecek bir meseledir. Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olduğu sırada hatırlarsanız kim olacak sorusu bize sorulduğu zaman biz büyük bir camiayız, oturacağız, tartışacağız, artıları, eksileri, avantajları, dezavantajları değerlendireceğiz ve en doğru karara varacağız diyorduk. Nitekim o gün en doğru karara vardığımızı halk gördü.
Şimdi de aynı süreç işleyecek. Peki siz, siz zaman sık sık dile getiriyorsunuz sanıyorum.
Biz bir kitleyiz. Hayır, hayır şunun için. Üç dönem şartı eğer kalacaksa Sayın Başbakan Cumhurbaşkanı adayı olmazsa siyasetten, yani en azından hani şeyden çek genel başkan e, olarak da kalması söz konusu olmaz. Milletvekili de olamayacağı için e, başbakan gibi bir tecrübenin, başbakan gibi yılların birikimine sahip olan karizmatik bir liderin oyunun dışında kalması söz konusu olabilir mi?
Efendim bir de Sayın Başbakan'ın özellikle miting meydanlarında son dönemde dile getirdiği son günlerde bir nokta var. Sanki Fethullah Gülen cemaatine yönelik bir operasyon başlatılacağı izlenimini aldık biz. Ajanlıktan söz ediyor, casusluktan söz ediyor. Ee, böyle bir operasyon olabilir mi?
Sayın Çözen, bakın bizi yirmi sekiz Şubat'la karıştırıyorlar. Efendim yirmi sekiz Şubat devam ediyor, aktörler değişti şeklinde bir yorum yapılıyor. Bu çok haksız ve mesnetsiz bir iddiadır. yirmi sekiz Şubat bütün mütedeyyin insanlara karşı, dini hassasiyeti olan bütün insanlara karşı başlatılmış olan bir, bir, bir cadı avıydı, bir McCarthy'ci dönemdi. Bizim herhangi bir cemaati topyekün hedefe koyan bir anlayışımız olmadı, olmayacaktır. Yani e, geçmiş yıllarda Risale-i Nur talebeleri evlerde toplanıp Risale-i Nur'ları okuyorlardı, şey, çay içiyorlardı, sohbet ediyorlardı. Bunlar ayin yapılıyor, yapıyor gerekçesiyle içeri atılıyordu C H P döneminde. Sonraki Demokrat Parti, Adalet Parti, ANAP döneminde bir ağırlıklı olarak Adalet Partisi ve De- Demokrat Parti dönemlerinde de devlete hakim olan zihniyet, C H P zihniyeti olduğu için onlar yine devam etti. Kendi dindar halkıyla savaşan, kendi dindar halkıyla mücadele eden, onları mazlum ve mağdur haline getiren bir AK Parti hiçbir zaman olmayacaktır. Sayın Başbakan'ın mücadele edilecek, hesabı sorulacak dediği şey şudur. Cemaatin etkinliğinden yararlanarak, cemaati arkasına alarak, cemaati bir manivela olarak kullanıp siyaseti yeniden şekillendirmeye çalışıp manipülasyonlarla bu memlekete bedel ödeten, kaos yaratmaya çalışan, kargaşa yaratmaya çalışan, Türkiye'yi istikrarsızlığa sürükleyen, başkalarının emellerine alet olan, ister yargıda, ister poliste bir yerde birileri varsa onunla hesaplaşılır. Bu da delile dayalı olur. Durup dururken e, birilerinin söylen şu be cemaate mensuptur, şu gruba mensuptur demesiyle insanlara karşı cadı avı başlatılmaz. Böyle beklenti içinde olanlar da çok beklerler. Tekrar söylüyorum, top şey, cemaat dediğiniz öğretmen, öğrenci, işçi, memur, esnaf, tüccar, sanayicı, öğretim üyesi, mülki idare amiri, ev hanımı vesairedir. Bütün bu insanlara karşı AK Parti'nin böyle devlet gücünü kullanarak bir operasyon içerisinde olması söz konusu değil. Diyelim ki İstanbul'daki başsavcı on yedi Aralık operasyonunda yanlışını gördüğü savcılarla ilgili bir inceleme, soruşturma başlattı değil mi? Şimdi oradan çıkacak delillerle hangi amaca yönelik, kimden bu talimatı aldın, kimin adına ne yaptın? İşte bunlar ortaya çıktığı zaman e bunlar bu, bu bunların sonucunda onlar suçlu görülürse de herkes gözünü yumsun diyecek bir Allah'ın kulu yoktur herhalde.
Efendim son bir soru soracağım. Sayın Başbakan'ın geçen e, gün çarşamba akşamı yoğun bakımda olduğu iddia edildi. Başbakan bunu yalanladı ama sanıyoruz bir bel fıtığıyla ilgili rahatsızlığı varmış. Siz de o akşam Başbakan'la görüştünüz.
Hayır hayır. Sayın Başbakan'ın çok şükür bel fıtığı ile ilgili bir rahatsızlığı yok. Hani olabilir, insandır yani olabilir ama Sayın Başbakanımla ben görüştüm, telefonla görüştüm. Sayın Başbakan'a e, Hatta sordum bel fıtığı mı? Hayır dedi. Küçük bir e, kas spazmı olmuş. Bir tedaviyle, bir terapiyle inşallah dedi yarın programlarıma devam edeceğim ve nitekim etti. Ama sabah bir kalktık ki efendim başbakan kimi komada diyor, kimisi yoğun bakımda diyor, programlarını iptal etti diyor. Mesela Mersin'de diyelim ki bir başka il değiştirilmiş. Hemen buradan büyük büyük anlamlar çıkarılmaya çalışıldı. Ee, şimdi Fatma Hanım, buradaki bence talihsizlik şudur. Türkiye'de kendi saadetini başkasının felaketinde arayanlar var. Kendi hayatını, hayatiyetini başkasının ölümünde görenler var. Bu da bu da ahlaksızlığın en ileri noktasıdır. Şu komşunun evi yansa da ben de yumurtamı pişirsin, pişirsem diyen ahlaksızlar var. Ee, toplum bunları görüyor zaten. Şimdi siz başka insanın hastalığı üzerinden nasıl kendiniz açısından bir, bir rant devşirmeye çalışırsınız? Böyle bir şey olabilir mi? Bu insanlar daha çok temennilerini söylüyorlar. Yani öyle olmasını arzu ediyorlar ve bunu söylüyorlar.
Çok teşekkür ederim efendim yayınımıza katıldığınız için. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik gündeme ilişkin kritik soruları yanıtladı. Gaziantep'ten sözü şimdi size bırakıyorum Celal Pir.
Evet, Fatma Çözen Antep'ten bildirdi, Gaziantep'ten bildirdi. Biz devam ediyoruz. Şimdi değerli izleyenler, kriptolu telefonların dinlenmesiyle ilgili bir tartışma var ve bu tartışmaya İçişleri Bakanı Efkan Ala da katıldı. Bakan Ala, kriptolu telefon üretilip sonra da bunun